Afrika'ya yapılan bir av gezisinde yaşanan bir saldırı ve devreye giren mistik bir müdahale sonucu Sergei değişim geçirerek babasına tamamıyla karşı birine, Avcı Kraven'a dönüşüyor. Film boyunca entrikaların ortasında aşırı çevik ve çok sert dövüşçü özellikleri, zekası, hızlı hareket etme ve karar alma yetenekleriyle bana göre seyirciyi yanına çekiyor. Çünkü insanların avcılığına tahammülü asla ama asla yok. Kendi adıma yetişkinler için aşırı şiddet içeren bu filmi Marvel evreninden bir karakter diye düşünmeden tamamen bağımsız bir hikaye olarak seyrettim ve çok da keyif aldım. İşin içinde hayvanlar da olduğu için pek unutulması mümkün değil bu filmin. Marvel evreninden değişik bir film seyretmek isteyenlere şiddetle tavsiyemdir. Eyüp, Siverek kırsalında ve sıcağın kavuruculuğunda domates kurutma işinde çalışıyor. Yevmiyelerini de epeydir almamış. Ustabaşı Hemme'ye kızgın. Hemme ona küfür edince atıyor tepesi. Ara sıra onu yolda bırakan motosikletini atlayıp merkezdeki evine geliyor. Silahını alıyor ve bir türlü de ilçeden çıkamıyor sonra. Çünkü ödünç motosiklet alayım derken tüm gün onu oyalayacak ve aslında öfkesini törpüleyecek tanıdık tanımadık insanlarla karşılaşıyor. O güzelim, vakur, içten, doğal, mizahi, bu toprağın müstesna insanları. Bir gün içerisinde geçen hikayede doğaçlama anları yakalamak mümkün. Amatör oyuncuların olması normalde bir filmin aleyhindeyken burada o günün havası gibi bir sıcaklık gelmişler perdeden. Gün sonunda hepsinin aynı halayda buluştuğu ve her birinin yüzüyle o gününün nasıl geçtiğini okuduğumuz sahneden çok keyif aldığımı söylemeliyim. Hemme'nin öldüğü günlerden birinden keyif alacağınızı düşünüyorum. Babasının intikamı için kralı ve ailesini yok etmek isteyen genç savaşçı Wolf'a karşı çok zor bir mücadeleye giren Rohirrim halkı daha sonra Miğfer Dibi olarak anılacak kaleye sığınmak zorunda kalacaktır. Film, olayları Rohan Kralı Helm'in kızı olan ve savaşta kilit rol oynayan Hera üzerinden anlatıyor. Hera, savaşçı kadınlar geleneğini canlandırarak bu savaşta öncü olur. Yönetmen Japon Kendi Kamiyama ve animasyonun tamamına yakın üretildiği ülkede Japonya. ABD, Yeni Zelanda, Japonya ortak yapımı Yüzüklerin Efendisi Rohirrim'in Savaşı iyi bir yıl sonu sürprizi oldu.